Yalnız İpek ayıp etmiş.
Ben de ayıp ettim ya. Ağır konuştum. Sonuçta kötülük Nesrin'de kızının bir suçu yok ki. Annene benziyorsun, aynı annen gibisin dedim.
Yalnız sen büyük ayıp etmişsin sevgilim. Bu hayatta kimse Nesrin'e benzeyemez.
Öyle mi? Anne babalarımıza benzemiyor muyuz gerçekten?
Yani ben onu bilemem. Ama bildiğim bir şey var. Bizim çocuğumuzun bize benzemesi şart. En çok da sana. Yani ben de biliyorum şimdi, tamam kabul ediyorum. Fena sayılmam. Ama sana benzesin ya.
Bütün bunları sen mi yaptın ya? Ne ara yaptın ki?
Evet hayatım, ben yaptım. Salatayı, her şeyi ben yaptım. Bizim için yaptım. Bak, tamam kapatıyorsun konuyu. Geçiştiriyorsun yine. Anlamaya çalışıyorum. Ama anlayamadığım bir şey var. Niye istemiyorsun?
Bir sebebi yok, istemiyorum.
Ne demek sebebi yok ya? Ben sebepsiz yere mi baba olamıyorum yani?
Sen baba olabilirsin Ali. Ama benden değil.
Vay be. Peki. Afiyet olsun.
Ali. Ali. Tamam. Biraz ağır oldu. O lafı unutabilir miyiz?
Ağır oldu Eylül. Evet ağır oldu. Nasıl unutacağız o lafı şimdi biz? Sen bana şunu söyle lütfen. Biz seninle çocuk yapacak mıyız, yapmayacak mıyız?
Ama sen de çok üstüme geliyorsun. Biraz zaman ver bana.
Ya sen niye zaman istiyorsun hayatım? Sen benden niçin zaman istediğini söyler misin lütfen? Tamam ben sana saygı duyuyorum ama sen de bana saygı duy lütfen. Bak ben 41 yaşında adamım. Sen beni sevmiyor musun?
Seviyorum tabii Ali. Saçmalama, tabii ki seviyorum.
E o zaman biz niye çocuk yapamıyoruz? Yani ben de bunu anlayamıyorum. Kusura bakma lütfen.
Seninle bir alakası yok ama bunun.
Hayatım ne demek benimle bir alakası yok ya? Ya benimle bir alakası yoksa kiminle alakası var? Kocanım ben senin değil mi?
Tamam. Özür dilerim.
Tamam. Zamansa zaman. Bekleyeceğim. Ama çok bekletme lütfen, olur mu? Ben artık gerçek bir aile olalım istiyorum. Çocuğumuz olsun istiyorum ya. Bu kadar net.